Merhabalar dostlar. Arkadaşlar geçen hafta yabancılar ne yapmış ne etmiş? beş Ocak iki bin yirmi dört tane Cuma günü gelen raporda hemen şöyle hızlıca bir bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi toplam yabancı oranımız otuz yedi virgül altmış iki, zaten son bir buçuk yılın en yüksek rakamlarına hala yakın gözüküyor. En yüksek geçen hafta değil, e, yılbaşından yaklaşık iki gün önce yüzde otuz sekizin üzerine dayanmıştı. Şu anda otuz yedi virgül altmış iki. Ciddi bir arkadaşlar yabancı artışı söz konusu son bir buçuk yıla baktığımız zaman. Ve arkasından baktığımız zaman peki neler başka gözüküyor? Hemen şöyle bakalım. E, günlük yabancı oranından ziyade, gerçi son e, ayın üçü ile ayın dördü arasındaki yabancı oranlara baktığımız zaman M G M'de en fazla alınan Çin Beton, Kuzeyboru, Segyo, Begyo, Dofer, Ulfa, E K G Y O, V B T Y Z ve Kopol arkadaşlar en çok alınanken en çok satılan Oncosem, Do-, Dojo, Derhal, M H R G Y, B M S T, Kalekim, Tarkim, Borlesu, Alfaş ve Sayaş en çok satılanlar olarak karşıma çıktı. Ayın üçü ile dördü arasındaki değişime. Peki baktığımız zaman yirmi sekiz on iki ile dördü arasında en çok haftalık olarak değişenler, alınanlar hangisi? Bay Döner var arkadaşlar, yüzde üç virgül elli üç oran artışıyla yüzde beş altmış bire çıkmış yabancı oranı. Arkasından Şeker Yatırım Menkul Değerler, o da üç kırk beşte, üç kırk beş artmış, sıfır nokta sıfır ikiden üç kırk sekize çıkmış. Arkasından Begyo, Dofer, M G M T, Burçe, Pinsu, Arzum, Tekno ve Teknosa en çok yabancı oranları artanlar. Peki en çok yabancı oranları azanlar V R G, V R G Y O, Derhal, Dojo, Lokman Hekim, Ata K P, e, Gübre Fabrikası, Borleso, Vertu, Alfaş ve Kalekim'de son bir hafta en çok yabancı oranları düşen olarak karşıma çıkıyor. Bir de aylığa bakalım. Aylıkta en fazla artan V B T Y Z, Grand Türk, K Z G Y O, Kayse, Tarkim, Bay, Bay Döner, Tabgıda, Oncosem, Euhol ve Teknosu arkadaşlar yabancı oranı en fazla artanlar aylık olarak. Azalanlarda en fazla Y G Y O, D M R G D, Derhal, Tera, Gübre Fabrikası, D N I'sı, Alfaş, Maalt, A D G Y O ve B S Ö K'de en çok yabancı oranları azalanlar. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Burada yalnız Bay Döner biraz dikkatimi çekti. Yani hem baktığımız zaman şu bölgede e, haftalıkta ilk sırada ve aylıkta da arkadaşlar baktığımız zaman e, kademe kademe beş nokta sıfır beş yabancı artışı, sadece son bir haftada yüzde iki nokta sıfır yedi yabancı artışı. Gayet güzel arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.